Merhaba, ben Doçent Doktor Onur Yazıcı, Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Tıp Fakültesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalımızda 3 profesör, 2 doçent olmak üzere toplam 5 öğretim üyesi bulunmaktadır. Yine 11 tane araştırma görevlisi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı'nda hizmet vermektedir. Göğüs Hastalıkları Polikliniğimizde en sık KOAH dediğimiz kronik obstrüktif akciğer hastalığı, astım, zatüre veya bronşit hastaları, akciğer kanseri, pulmoner emboli hastaları, akciğer sertleşmesi, akciğer tansiyonu dediğimiz pulmoner hipertansiyon hastaları, bronşektazi, verem veya uyku apne sendromu hastaları başvurmaktadır. Göğüs hastalıkları polikliniğimize ayrıca bu hastalar dışında maluliyet değerlendirilmesi de yapılmaktadır. Başvuran hastaların değerlendirilmesi sonucunda ayaktan tanı ve tedavi ya da yatarak tanı ve tedavileri yapılmaktadır. Göğüs hastalıkları polikliniğine başvuran hastalarda en sık karşılaştığımız yakınmalar öksürük, balgam, nefes darlığı, hırıltı ya da hışıltı, göğüs ağrısı, kan tükürme gibi yakınmalardır. Bu yakınmalar dışında halsizlik, iştahsızlık, kilo kaybı, gece terlemesi gibi yakınmalar da altta yatan bir akciğer hastalığın belirtileri olabilir. Bu nedenle bu yakınmaları olan hastaların vakit kaybetmeden bir göğüs hastalıkları polikliniğinden randevu alarak başvurmaları gerekmektedir. Göğüs hastalıkları polikliniğinde değerlendirilen hastadan gerekli görülmesi durumunda solunum laboratuvarlarında yapılmak üzere solunum fonksiyon testleri istenmektedir. Solunum fonksiyon testleri hava yollarındaki daralmayı veya göğüs duvarındaki kısıtlılığı kabaca tespit etmeye yarayan solunum fonksiyon testleridir. Bu testler arasında spirometri, reverzibilite testi, bronş provokasyon testi, karbon monoksit difüzyon testi, akciğer volümlerini ölçen testler ya da göğüs içi basınçları ölçen testler vardır. Bu testler daha çok KOAH, astım tanısı konulmasında, yine başka sistem hastalıklarında olup da akciğeri tutan hastalıkların takibinde, yine maluliyet değerlendirilmesinde sık kullandığımız testlerdir.
Özellikle 40 yaş üstünde olan ve sigara içen kişilerde az önce de belirttiğimiz öksürük, balgam, nefes darlığı, hırıltı ve benzeri yakınmalar olan kişilerde yine başka akciğer dışı hastalıklar olup da akciğeri etkileyen hastalıkların takibinde, ameliyat öncesinde ameliyata uygunluğun değerlendirilmesinde ve maluliyet değerlendirilmesinde bu testleri kullanmaktayız. Göğüs hastalıkları bölümümüzde invazif tanısal girişimler olarak torasentez dediğimiz akciğer zarı arasındaki sıvının örneklemesi yöntemi yapılabilir. Yine akciğer zarından biyopsi dediğimiz plevra biyopsi yapılabilir ve yine bronkoskopik işlemler yapılabilir. Burada bronkoskopi ayrı bir parantez açmak lazım. Çünkü bronkoskopi bizim çok sık kullandığımız bir tanı ve gerektiğinde tedavi için kullandığımız bir araçtır. Nedir bir bronkoskopi? Bronkoskopi ucunda kamera ve ışık sistemi bulunan hastanın ağız ya da burnundan girilerek solunum yollarını değerlendirdiğimiz bir tanı yöntemidir. Genellikle kullandığımız hastalıklar arasında özellikle akciğerde kanser şüphesi olan hastalarda biyopsi almak, parça almak için kullanmaktayız. Bunun dışında bazı enfeksiyonlarda mikrobiyolojik örnek almak için kullanmaktayız. Akciğerlerde kanama olması durumunda hem kanama yerinin tespiti hem de tedavi amacıyla kullanmaktayız. Yine balgam tıkaçlarının temizlenmesinde, balgam atamayan hastalarda bu balgamın temizlenmesi kısmında kullanmaktayız. Bunun dışında yabancı cisimlerde de yine bronkoskopi cihazını kullanabilmekteyiz. Göğüs hastalıkları kliniğimizde ve yine bölümümüze bağlı solunum yoğun bakım ünitemizde özel eğitim gerektiren yüksek akımlı oksijen cihazlarımız ve yine hastaların hava yoluna pozitif basınç uygulayarak gaz değişimini sağlayan non-invazif mekanik ventilatör dediğimiz cihazlarımız bulunmaktadır. Bu cihazları hem servisimizde hem de yoğun bakımımızda çok aktif olarak, çok sık olarak kullanmaktayız. Göğüs hastalıkları yoğun bakımda bunun dışında daha kritik hastaları, daha bu cihazlara yanıt vermeyen hastaları ya da stabil olmayan hastaları invazif mekanik ventilatör dediğimiz cihazlarla da takip etmekteyiz.
Göğüs hastalıkları kliniğinde özellikle bronkoskopi çok sık kullandığımız bir yöntemdir. Hem il içi hem de il dışından çok sayıda hasta bu yöntem için bize başvurmaktadır. Bunun dışında bazı hastalıklarda, özellikle akciğer sertleşmesi, akciğer fibroz dediğimiz hastalıklarda Aydın'da tek merkez olduğumuzu belirtmek isterim. Yine solunum yoğun bakımımız 3. seviye bir yoğun bakım olup son teknoloji cihazlarla donatılmıştır. Teşekkür ediyorum. Herkese sağlıklı günler diliyorum.